Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Matematik dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oran konusunu bitirdik. Orantı konusuyla bu dersimizi işleyeceğiz. Bakalım orantı ne demekmiş? Hep beraber görelim. Orantı dediğimiz şey en az iki oranın birbirine eşit olması durumuna verdiğimiz isim. Yani A bölü B, A'nın B'ye olan oranının eşit olması neye? C'nin D'ye olan oranına eşitliğine orantı diyoruz. İki oranın birbirine eşit olma durumuna biz orantı diyoruz. A bölü B eşittir C bölü D. Bu bir orantı ise A bölü C, A bölü C eşittir B bölü D. Bir önceki dersimizde hatırlıyorsun. Birinci ile birinciyi, ikinci ile ikinciyi, üçüncü varsa üçüncü ile üçüncüyü, dördüncü varsa dördüncü ile dördüncüyü birbirine eşitliyorduk. Bu şekilde bölmelerimizi yapıyorduk. Burada A ile D dışlar, yani şunlar dış, A ile D dışlar, B ile C de içler. B ile C de içler olur. Şimdi orantının özellikleri var. Bu özellikler bize bayağı bir yardımcı, faydası olacak. Hemen bakalım. A bölü B eşittir C bölü D ise A ile D'nin çarpımı, yani dışlar ile içlerin çarpımı, B ile C'nin çarpımı, içler dışlar çarpımı diyorduk buna hatırlarsan. Bu içler dışlar kuralını oldukça kullanacağız. Birçok soruda en çok işimize yarayan içler dışlar kuralıdır. Peki A bölü B eşittir C bölü D ise birinci olarak A'yı C'ye bölersen B'yi de D'ye bölersen birbirine eşit olur. Yani yukarıdaki sayıları birbirine bölersen aşağıdakileri de birbirine böldüğünde eşitlik aynı şekilde sağlanacak diyor. D bölü B C bölü A'ya eşit olacak diyor. Bak aslında aynı şeyler. Hepsi buradan geliyor. Şu D ile B'nin ters çevrilmesi, yani yer değiştirmesi sonucunda C ile A da yer değiştirecek diyor. Bakalım. Bak B ile D yer değiştirince D bölü B olmuş. A ile C yer değiştirince alttaki yukarı gitmiş, yukarıdaki alta gitmiş, yani bu olmuş. Aynı şekilde buradan da baktığın zaman D'yi C'ye bölersen, D'yi C'ye bölersen B'yi de A'ya bölmek zorundasın diyor. Sıkıntı yok. Buraya kadar zaten yukarıdakini yukarıdakine böldüğünde aşağıdakini aşağıdakine bölebilirsin. Ters çevirebilirsin. Bu iki kuraldan bahsetmiş bize. M ile N en az birisi sıfırdan farklı olmak üzere. A bölü B eşittir C bölü D ise buna arada eşittir K var ise buna biz K'ya orantı sabiti diyeceğiz.
Yani bunların aslında sadeleştirilmiş hali K'yı veriyor bize. Tamam. M çarpı A bölü M çarpı B. Gördüysen şu soldakini M ile genişletmiş. Aşağıda M ile genişletmiş. Bunu da N ile genişletmiş. Hiçbir değişen yok. Aslında hatırla, herhangi bir bir bölü iki olsun. Bunu iki ile genişletirsen ne olur? iki bölü dört olmaz mı? E bu birbirine eşit değil mi? Orantı sabiti değişti mi? Hala bir bölü iki değil mi aslında? Yarım değil mi? bir bölü iki yarım. iki bölü dört de yarım. dört ile genişlet bunu. dört bölü sekiz hala yarım bak. sekizin yarısı. Orantı sabitim değişmedi. Aynı şekilde M çarpı A, yani şuradaki M çarpı A, M çarpı B, N çarpı C, N çarpı D. Yani M ile genişletilmiş hali ve N ile genişletilmiş hali ne farkı var? Bak pay ile paydayı toplamış, e, pay ile payı toplamış, payda ile paydayı toplamış, orantı sabiti yine değişmemiş. Hemen test edelim. bir bölü iki artı iki bölü dört topladığın zaman ne olacak? üç bölü altı. Değişen bir şey var mı? Yok. Hala yarım. Hala e, yarımdan bahsedebiliyoruz. Farklı sayılarla da deneyebilirsiniz. Kesinlikle orantı sabitimiz değişmeyecek. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi ayrı ayrı karesini alıp topladığın zaman buradaki M ve N bir de olabilir. Sıfırdan farklı olmalı biri. Bunları karesini alıp topladığında yine orantı sabitinin de karesini almak zorundasın. Tamam mı? Hemen bir diğer kuralımıza bakalım. A bölü B çarpı C bölü D eşittir K kare. Yani aslında iki oranı birbiriyle çarptığında orantı sabitinin karesini almış oluyorsun. Hadi, hadi buna da bir bölü üç, iki bölü altı. Bunları çarptığım zaman ne oldu? iki bölü on sekiz oldu. Doğru mu? Demek ki orantı sabitinin karesi oldu. Nasıl oldu? iki bölü on sekizi sadeleştirirsem bir bölü dokuz olacaktır. E bir bölü dokuz da bir bölü üçün karesi aslında. Gördüğün gibi orantı sabiti biri, bizim bunu kare, birbiriyle çarparsam bunları birisinin karesi oluyor. Yine bunun da karesi oluyor aslında iki bölü altının. dört bölü otuz altı değil mi? dört bölü otuz altı da sadeleşirse bir bölü dokuz oluyor. İkisini çarptığın zaman orantı sabitinin de karesini almış oluyorsun. Tamam. A bölü B'ye P eklersen, C bölü D'ye P eklersen o zaman orantı sabitinde de P eklemek zorundasın. Yani ne demek istiyor? Bizim oranlarımıza herhangi bir sabit sayı eklediğinde eşitlik bozulmaması için orantı sabitine de aynı sabit sayıyı eklemek zorundasın diyor. Özelliklerimiz bu kadar. Gelin beraber birkaç tane soru çözelim.
Şimdi birinci örneğimize bakalım. Gördüğün gibi bak A bölü B eşittir C bölü D eşittir üç bölü sekiz. üç tane oranı birbirine eşitlemiş. Bize B artı D ile A artı C'yi soruyor. Bir önceki kuraldan hatırlarsan aslında A artı C bölü B artı D. Yani şu üsttekileri toplarsan alttakileri toplarsan değişen bir şey yoktu. O zaman bu üç bölü sekize eşit olmaya devam ediyor. üç bölü sekiz ne burada? K, yani orantı sabiti. Orantı sabitine yine eşit olmak zorunda. O zaman B artı D ne geldi? B artı D sekiz geldi. Bölü A artı C ne geldi? üç. A artı C de üç olduğundan sekiz bölü üç benim cevabım olacaktır. Peki gelelim alttaki örneğimize. A bölü üç eşittir B bölü beş. Bu da eşitmiş altı A artı K çarpı B bölü yirmi sekiz. Biraz karışık gibi durduğuna bakma. Şu A'yı halledebilmem için yine şu kuraldan faydalanacağım. Bu A'yı kurtarabilmem için altı tane A olması lazım. O zaman bunu altı ile genişletiyorum. altı A bölü ne olacak? on sekiz olacak. Tabi bunları toplayacağım. Bunu neyle genişleteceğim? Bunu bak K ile genişletmiş. K tane B. O zaman bunu K ile genişletiyorum. K tane B. K çarpı B artı K çarpı beş. Doğru mu? K çarpı beş. Bu da neye eşitmiş? altı A artı K çarpı B bölü yirmi sekiz. E on sekize ben ne eklersem yirmi sekize eşit olur? on. Demek ki burası K çarpı beş on. K çarpı beş ise K kaç oluyor? iki. K eşittir iki olmak zorunda. Geldim buradaki bir örneğim var. Bu örneği yapabilmem için öncelikle şuradaki x bölü bir değil mi? Bu da a bölü bir değil mi? Hemen bu şekilde bir okuyalım. X artı yedi bölü a eşittir on bir ve a artı yedi bölü x eşittir dokuz ise a bölü x kaçtır diyor. Hadi gel bunları bir taraf tarafa e, toplamadan önce paydalarını eşitleyeceğiz tabii ki. Bunu a ile genişletelim. Bunu da x ile genişletelim. A ile genişletirsem ax artı yedi bölü a eşittir on birmiş. Buraya bakıyorum. Ax artı yedi bölü x eşittir dokuzmuş. E, ax artı yedi bölü a, ax artı yedi bölü x. A'yı at karşıya, x'i at karşıya. Buradan ne gelecektir? Ax artı yedi eşittir on bir a. Buradan ax artı yedi eşittir dokuz x. dokuz x neye eşit? Ax artı yedi. on bir a neye eşit? Ax artı yedi. Ax artı yediler ortaksa o zaman on bir a ile dokuz x birbirine eşit olmak zorunda mı?
on bir a ile dokuz x mecburen birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü ax artı yediler eşit. Eşitse bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. O zaman bana neyi soruyor? A bölü x'i. X'i sol tarafa atarım. on bir a bölü x eşittir dokuzmuş. on biri de bölme olarak karşıya atarım. A bölü x'i dokuz bölü on bir olacaktır. Bir işçi dört günde altmış metrekare halı dokuyorsa on iki günde kaç metrekare halı dokur demiş. Şimdi şöyle bir oranlama yapacağız. Diyeyim ki dördü altmışa bölersem ben eğer ne yaptım aslında? Gün bölü iş yaptım değil mi? O zaman yine on ikiyi ben bir şeye böleceğim. Bunlar birbirine eşit olacak. O da x olsun. Yani oranlar birbirine eşit olmak zorunda mı? Evet. O zaman ee, şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. İçler dışlar yaparsam ben eğer burada yine ne gelecektir? dört x eşittir on iki çarpı altmış geldi. Buradaki dört ile şu on ikiyi sadeleştirirsem üç gelecektir. X eşittir yüz seksen geldi mi? Evet, demek ki bu vatandaş dört günde altmış metrekare halı dokuyorsa on iki günde yüz seksen metrekare halı dokuyacaktır. Henüz doğru orantıyı işlemedik. Doğru orantıyla da çözülebilirdi. Bu üç kat artıyorsa bu da üç kat artacaktır. O zaman bu üç kat arttığından dolayı bu da altmıştan yüz seksen olacaktır diyebilirdik doğru orantıda. Onu da işlediğimiz zaman tekrar orada da sorular göreceğiz. Bir otomobil altı saatte iki yüz yirmi sekiz kilometre yol alıyorsa on beş saatte kaç kilometre yol alır demiş. Yine aynı şekilde süre bölü yol diyelim. Buradan süremiz altı saatte iki yüz yirmi sekiz kilometre alıyorsa eşittir on beş saatte x kilometre yol alacaktır. Yine içler dışlar yapabiliriz. İçler dışlar yaparken aslında sadeleştirme de yapabiliriz. Şunu üçe böldüğümde iki, bunu üçe böldüğümde beş gelir. Tekrar iki ile iki yüz yirmi sekizi sadeleştirirsem bir ve yüz on dört kalır. yüz on dört ile beşin çarpımı da beş yüz yetmiş yapacaktır. X'imiz beş yüz yetmiş olarak bulunur. Gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra tekrar anlatıyorum sadeleştirmeler için. Şu pay ile bu pay sadeleşebilir kendi arasında. altı ile on beşti üçe böldük. iki ve beş kaldı. iki de aynı şekilde iki yüz yirmi sekiz ile sadeleşebilir. Ee, iki yüz yirmi sekiz ile ikiyi sadeleştirdiğimizde ikiye böldüğümüzde bir kalıyor. yüz on dört kalıyor. Şimdi içler dışlar yaptığımızda burada bir kaldı. Bir tane x x oldu. yüz on dört ile de beşin çarpımı beş yüz yetmiş yaptı. Demek ki x'imiz beş yüz yetmiş. Demek ki bu otomobil altı saatte iki yüz yirmi sekiz kilometre yol gidiyorsa on beş saatte beş yüz yetmiş kilometre yol gidecektir. Tabii ki burada sorunun başında sabit hızla diye belirtmesi gerekiyor. yetmiş iki kilogram sütten on iki kilogram peynir üretiliyorsa elli dört kilogram sütten kaç kilogram peynir üretilir demiş. Şimdi hemen süt bölü peynir diyelim. Süt bölü peynir dersem yetmiş iki kilogramdan on iki kilogram elde ediliyormuş. Bu da eşit olmalı elli dört kilogramda x'e. O zaman yine hemen sadeleştirmelerimi yapayım. Bak yetmiş iki ile on iki, on iki sadeleşiyor. altı kalıyor, bir kalıyor, doğru mu? on ikiye bölünüyor ikisi de. O zaman içler dışlar yaparım. altı x eşittir elli dört geldi mi? Evet. altı x elli dört ise altıya at karşı x'im ne geldi? dokuz. Demek ki ben e, elli dört kilogram sütten dokuz kilogram peynir üretebiliyormuşum. Orantı konusu henüz bitmedi arkadaşlar. Orantı ters orantı ve doğru orantı olarak ikiye ayrılıyor. Bu iki orantıyı da bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Ondan sonra da aritmetik ortalamayla geometrik ortalamayı göreceğiz aynı ders içerisinde. Oran orantı konusunu bu şekilde tamamlamış olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.